Hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz kısık sesle konuşuyorum gördüğünüz gibi. Acaba neden? İnsanlar şu anda sahura kalktı. Davulcular falan, gerçi o geçti. Birazdan ezan okunacak ama o yüzden gece çekeceğim. Aslında gece biraz daha zindeyim çünkü gece uyumuyorum. Bunu fark ettim ve gece çekeyim dedim videoyu. Bugün sizlerle birlikte Şeytan Kız Poppy Simulator oynayacağız. Poppy'nin simülasyon oyununu yapmış. Yine çok sağ olsun. Şuradan yapımcılarımıza bakalım. I am Poppy. Gördüğünüz gibi oyun yapımcısı Emir Köseoğlu, grafik YouTube yayın Alper Orhan, YouTube yayıncısı Oğuzhan Ohrili. Gerçekten de böyle trend olayların simülasyon oyunlarını yapan bu ekibe gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok güzel işler çıkartıyorlar. Şimdi hemen şuradan oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Biraz kısık sesle konuşmamın sebebi gece olması. Onun dışında hadi bakalım oyunumuza başlayalım. Bu arada saçlarımı dalgalı bundan sonra fön çekmeyeceğim. Çok kötü gözüktürüyor. Ben öyle hissettim yani. Dalgalı daha güzel. Neyse, biraz kendimizden bahsettikten sonra gördüğünüz gibi mouse'umuz harika şekilde Illuminati barındırıyor. Burada da Illuminati sembolleri var. Ve başlayalım. Giyim. Buradan video atıyorsunuz. Neyse başlayalım. Kanal adı falan filan. Video yüklemeye başlayalım. Video yüklemek için asosyal olmalısın Poppy. Sitenin en alt kısmındaki bayrak sembolüne tıklayın ve asosyal olun. Asosyal olmamız lazım. Bayrak sembolüne tıklıyoruz. Asosyal ol. Artık video yükleyebilirsin adamım. Artık asosyalsin Poppy diyor bize. Poppy Poppy <laughs> Poppy Chilo, çok komik. Tamam. İstediğiniz videoyu yükleyin. Şimdi hangisi çok izlenir? Bana... Iy, bu çok izlenir gibime geldi. Dur bakayım. Başarılı videonuz artık YouTube'da. 43.000 izlenme oldu değil mi? Tamam. Daha video atmaya devam edelim. Şunu atalım mesela. 553 like. Tamam, başka neler yapabiliriz? Çok çılgınca şeyler olsun. Şu olsun mesela. Aa, şu çok kötü, dur. 48.000 izlenme. Bayrakta neler var? Illuminati görüntüsü paylaş. Bu fotoğraf 11.808 beğeni aldı. Illumination Poppy is completed sir. Çık çık. <laughs> Tamam. Videolarımız atılmaya devam ediliyor. Tamam, başla başla, başka başka atalım. Şu çok şey duruyor. Kaç izlenme? 22.000. Bu az izlendi. Tamam, amacımız en şeytani kız olmak olsun. Tamam. 24.000 izlenme. Şimdi başka bir şeyler yapalım. Kediyi kaldır ne lan? Kediyi kaldır.
It's time to learn about cotton swabs.
Kediyle ilgili bir görüntü paylaştınız.
Cotton swabs.
Tamam, videolarımız burada görüldüğü gibi hesabı sıfırla güncelle, sonuç gör. Paraları say var. Onun dışında hemen biz şey yapalım. Video atmaya devam edelim. Şunu atalım mesela. Bu kaç izlendi? Oo, 39.000 izlendi. Tamam, iyi. Video atmaya devam edelim. Hangisi daha çılgınca duruyor? Şu.
28.000 izlendi. Daha fazla kitleye ulaşmamız lazım Poppy. Evet Poppy. Poppy. Buraların en Poppy kızı. 42.000 izlendim. Tamam iyi. Gitgide artıyor. Tamam. En başta da 42.000 izleniyordu gerçi. Tamam. Şunları atalım mesela. 44.000. Evet bebeğim. Evet in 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 aşağı. Şu mesela. 35.000. Tamam. İzlenmemiz gitgide artıyor. 1 milyonu görürsek çok iyi. Hatta paraları say. Toplam olarak paran bulunuyor. 5681 dolar. Tamam temiz Poppy. Tamam. 374.000 izlenmemiz olmuş. Tamam evet Poppy daha, çünkü Poppy o kadar çok ünlü biri değil. Bu bir Marina Joyce değil. O öyle bir tane daha videom vardı. 40.000. Tamam. Hızlı hızlı video atmaya devam edelim. Videolarımız zaten azalıyor gitgide. 49.000. Like'ımız çoğalıyor. Onun dışında şu gitarlı nasıl izlenecek? 49.000. Şu anda Poppy'nin videoları herhalde bir 1 milyon 2 milyon izleniyor. Biz ona varabilecek miyiz ki? Biz daha 38 binlerdeyiz. Tamam, sıkıntı yok. Dur giyimimizi değiştirelim. Bizim paramız nerede gözüküyor? Vevo size sertifika vermek istiyor. Vevo sesinizi beğendi, size kabul et. Vevo'yu kabul ediyorum, artık Vevo çalışanıyım. Tamam, Vevo sertifikası alındı. Vevo oldun ve müzik bölümü açıldı. Müzik videolarını yeni açılan ikondan yükleyebilirsin. Tamam, Vevo. Müzik yükleyelim biraz. Çok güzel lan. Money. Oo, 3 milyon 347 bin. Evet işte bundan bahsediyorum ya. Tamam dur giyim. Giyim, benim param nerede yazıyor? Paraları say he. 10.600. Tamam 10.600'de bir kıyafet bakalım. Kıyafet kıyafet. 10.000'den düşük şu var. Tamam bunu satın alalım. Elbise alındı. Bu elbiseyi gerekirse arka plana değiştirebilirsiniz. Tamam. Onu nasıl yapacağız? Ha, giy diyelim. Giy. Evet giy. Oha arka plan değişti lan, elbiseye dönüştü. <laughs> Vay kıyak, güzel, sevdim. Şarkı atalım. Şarkılar çok izleniyor. Mesela Love şunu. Oo, 4 milyon. Evet be. Dur biraz da şöyle psycho videolar paylaşalım. Oğlum çok çılgınca lan. 19.000 izleniyor bu, delireceğim işte. Ne saçmalıktır bu lan. Tamam şöyle psycho videolara devam. 39.000. 8 milyon izlenim. Tamam şu müzik videolarına başlayalım. Tamam.
3-4 milyona yakın, tamam. Temizinden. Şunlara devam edelim. Saykoca 26.000. Evet. Acaba skorumuz kaç olacak? Şu telefonla konuştuğu 22.000 izlendi. Ya ben şu müziklerin hepsini bitireyim bari. Zaten hepsi çok izleniyor. Tamam, bir tane daha müzik. Love Life. 3 milyon izlendi. İzlenmem acayip arttı ya. Şunu atalım bir de. 19.000. Kıyafet alabiliyoruz mu? Paraları say. 21.000. Cıvıtma. Hemen giyimden 21.000 var. Şunu satın alabiliriz. Elbise satın alındı. Tamam, giyimden tekrar onu giymek istiyorum ben. Tamam, giy. Arka planımız değişti gördüğünüz gibi. Bir tane videomuz kaldı galiba. Amerikan 2 milyon 200 bin izlendi. Boğaz izlendi. Tamam. 21 bin, 21 bin ne ya? 21 milyon izlenmemiz var. Hemen şuradan 42 bin izlendi. Gitgide artıyor. Sevdim bu işi. Tamam, devam edelim. Şunu atalım mesela. 22 bin. Müzik videosu artık atamıyoruz mu? Yok, müzik videosu yok. Tamam, devam. Kısa bir mola verdik çünkü ezan okundu ve artık oyuna devam edebiliriz. Çok yakışıklı bir çocuktan selam getirdim bu arada. Ta Büyük Kurban, yani Eren kanalı ve Enler kanalından. Biraz önce onunla konuştum beklerken. Neyse, şimdi 100 bin like'ımız var ve 21 milyon izlenmemiz var. Şimdi ürünler kısmına bakacaktık. Heh, Tide ne lan? Bak nasıl markalar gelmiş, bak bak. Doritos yapalım, Doritos. 30 video nedir ya? Sponsor oldu ve izlenme kazandınız. Uuu, 26 milyon oldu.
Doritos. Monster Energy Drink. Doritos.
Doritos. Tamam, bunu da yap. Bunu yapamıyoruz, delireceğim. Dur şunu yap. Bunu da yapamıyor. Neyse, biraz video atalım bari. Durmuşken. Şunu at mesela. 28 bin izlenme. Bir tane daha at. Şunu at. 18 bin izlenme. Devam et. Bunu at. 19 bin izlenme. Oha, videoları buradan görebiliyormuşuz. 24 bin izlenme, like'lar ve dislike'lar. Dislike'lar bayağı var ama. Bakalım 40 videoyu şimdi olacak mı? Aha, oldu, tamam. 10 milyon izlenme, ekmek dilimi kazandınız. Uf, evet be, bunu bekliyordum. Şimdi paralara bakalım, para para para.
25.000. 25.000'e giyime ne alabiliriz diye bakacağım. Evet be, yeni şeyi alabiliriz artık. Tamam, elbise satın alımı başarılı. Giyelim. Oo, arka plan korkunç oldu. Neyse, video atımına devam. O zaman durdurak bilmeden zaten daha bir sürü videosu var. Düşünsene YouTube kanalına bu kadar kolay video atıyorsun bak, tek tıkla. Yeni iş teklifi alabiliyoruz mu? Aha, aldık. Monster Drink size sponsor oldu, 20 milyon izlenme.
Doritos. Monster Energy Drink.
57 milyon.
Doritos.
Evet be. Bunu satın alabiliyoruz mu? Oha, bunu da aldım. Nasıl alıyorum? Tide.
My life is so much better when I use Tide.
Tide. Tide ne ya? <laughs> Tide. Tamam, bunu da satın aldık. 87 milyon oldu. Ve daha dolu video var. Dolu video var. Bunların hepsini almamız lazım. 100 milyon yapamayız galiba. Teklif falan da gelmiyor herhalde burada son. 90 milyon yapar mıyız diye çalışıyorum 2 saattir ama kadının videoları bitmiyor bak. Kadın mı çocuk mu artık? Daha şu kadar daha videosu var. Şunları da atalım bari. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmeden önce şöyle son kalan videoları da göstereyim. Aşağı linkini koyacağım bu oyunun. İsteyenler gidip oynayabilirler. Son videolarımızı da paylaşalım. Az video kaldı ama neyse artık bitirelim burada. Gördüğünüz gibi bu videoları da attıktan sonra zaten oyunun her şeyini yapmış oluyorsunuz. En son şöyle son paramıza bakalım. Siz de isterseniz benim skorumu gidip geçebilirsiniz. 32.000 TL varmış. Hatta şu kıyafeti de alalım mı? Alalım hadi. Kaç? 32.000'le... Aa, alamıyormuşuz gerçi. Neyse tamam. Şöyle kanalımıza bakabiliyoruz. Sponsorlu tekliflere. İzlenme 90 milyona yapmaya çalıştım ama tam olmadı. 90 milyona az kaldı. 174.000 like. Ve onun dışında markette sponsorlarımız, kıyafetlerimiz, video kliplerimiz, müziklerimiz falan filan, kanal adı. Gördüğünüz gibi oyun bu şekildeydi. Şu yıldız neymiş? Çırak oyuna göre Illuminati rütbeleri. Oha, kaç videomuz var bizim? Kaç tane? 133 video var. Tamam, 133 ile kaça giriyoruz? 133 ile Tunç Yılan Şövalyesi Illuminati sembolünün içindeymişiz arkadaşlar. Hemen şuradan hesabı sıfırla mı diyeceğiz? Ah be, sonucu gör diyecektik, dur. Arkadaşlar yanlışlıkla gördüğünüz gibi hesabı sıfırladım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmadı. Poppy olarak konuşacağım çünkü <laughs> kameranın şarjı bitmiş. Gerçekten de kusura bakmayın, zaten gece saat 4 oldu arkadaşlar. Şuradan hesabı sıfırla dedim yanlışlıkla ya. Sonuçları gör diyecektim. Sonuçları gör diyelim bakalım ne olacak. Sıfır ama şu an. Poppy.
Sıfır video, sıfır beğeni, Illuminati rütbeniz rütbesiz. İşte burada da bizim neydi o, okumuştum zaten videoda, bilmem ne neydi o, Türk silahlı mı yazarım şu anda unuttum. Illuminati rütbemiz yazacaktı, bu şekilde bitecekti. Videomuz yazacaktı, beğenimiz 174 bin mi neydi? Yeniden başlat ve Facebook'ta paylaş falan var. İsterseniz oyunu vereceğim aşağıda. Oradan gidip bakabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız etmeyi unutmayın. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan like atarsanız çok sevinirim. Kanala abone değilseniz hemen abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarımı da izleyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Oo, orada çok dehşet şeyler oluyor. Oo. Puan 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 puan. Puan puan puan. Yuh. Evet be, tüm puanı topladık şu anda, o 26. sıradayız. Eren 8'deymiş. Eren'e yetişelim bari. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz kısık sesle konuşuyorum gördüğünüz gibi. Acaba neden? İnsanlar şu anda sahura kalktı. Davulcular falan, gerçi o geçti. Birazdan ezan okunacak ama o yüzden gece çekeceğim. Aslında gece biraz daha zindeyim. Çünkü gece uyumuyorum. Bunu fark ettim ve gece çekeyim dedim videoyu. Bugün sizlerle birlikte Şeytan Kız Poppy Simulator oynayacağız. Poppy'nin simülasyon oyununu yapmış. Yine çok sağ olsun. Şuradan yapımcılarımıza bakalım. I am Poppy. Gördüğünüz gibi oyun yapımcısı Emir Köseoğlu, grafik YouTube yayın Alper Orhan, YouTube yayıncısı Oğuzhan Ohrili. Gerçekten de böyle trend olayların simülasyon oyunlarını yapan bu ekibe gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok güzel işler çıkartıyorlar. Şimdi hemen şuradan oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Biraz kısık sesle konuşmamın sebebi gece olması. Onun dışında hadi bakalım oyunumuza başlayalım. Bu arada saçlarımı dalgalı bundan sonra fön çekmeyeceğim. Çok kötü gözüktürüyor. Ben öyle hissettim yani. Dalgalı daha güzel. Neyse, biraz kendimizden bahsettikten sonra gördüğünüz gibi mouse'umuz harika şekilde Illuminati barındırıyor. Burada da Illuminati sembolleri var. Ve başlayalım. Giyim. Buradan video atıyorsunuz. Neyse başlayalım. Kanal adı falan filan. Video yüklemeye başlayalım. Video yüklemek için asosyal olmalısın Poppy. Sitenin en alt kısmındaki bayrak sembolüne tıklayın ve asosyal olun. Asosyal olmamız lazım. Bayrak sembolüne tıklıyoruz. Asosyal ol. Artık video yükleyebilirsin adamım. Artık asosyalsin Poppy diyor bize. Poppy Poppy <laughs> Poppy Chilo, çok komik. Tamam. İstediğiniz videoyu yükleyin. Şimdi hangisi çok izlenir? Bana... Iy, bu çok izlenir gibime geldi. Dur